Milletin halini görüyorsunuz yani perişan. Vallahi ben bile su 1,5 lirayken 3-4 lira para olmuş. Yani bu nereye kadar sürecek? Yani bunu söylüyorum yani nereye kadar? Artık bir çözüm. Vallahi bir çözüm. Bir çözüm gerekiyor buna.
Genelde zamları verip sonra aşağıya indiriyorlar. Bu bir aldatmaca gibi geliyor insana. Bunun kesin çözümü üretim. Tarımla ilgilenenler, hayvancılıkla ilgilenen her çiftçinin desteklenmesi lazım. Paramız var, dışarıdan biz bunu alırızla olmaz. O para bir gün biter ya da bitti, şu anda hiçbir şey kalmadı. Ancak bunlar desteklenirse biz uygun fiyata alırız yiyeceklerimizi. Çok iyi olur o zaman.
İki tane çocuk okutuyorum, emekliyim. Kiralar ayrı, kira kadar doğalgaz, elektrik parası geliyor. Yani ne yapalım? Dilenelim mi? İkinci işte bulamıyorum. Yaşım geç. 28-30 yaşında olmadığım için. Kamudan emekliyim üstelik, biliyor musunuz? Ne kadar acı bir şey. 30 yıl çalışıp hala kiracı olmak. Bir de diyorlar ki eskiden şu vardı, bu yoktu, şu yoktu. Ya eskiden benim babam emekli oldu, ev yaptırdı. Kafasına göre ev yaptırdı emekli parasıyla. Ve biz 8 çocuk okuttu. Ben 2 çocuğu okutana kadar canım çıkıyor. Ne demek ya, Ramazan geliyor ayrı sıkıntı. Siz nasıl Müslümansınız, nasıl insansınız, bırakın. Ramazan gelince 3-4 kat her şeyi nasıl arttırmayı beceriyorsunuz? Hiç mi vicdanınız yok? Gece nasıl uyuyorsunuz bu vicdansızlıkla?
Bırakın onu, uzun kuyrukları bile önlüyorlar. Önlemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama yapacak da bir şey yok. Ne yapalım yani? Bu zamlar bizi mahvetti. Her şeyle mahvetti. Gelirimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız övünüyor. %100, %1000 zam yaptık. Hayatta kimse yapmadı ama gerek yok ki zaten piyasayı 500 kat arttırdınız bunu. Hiç yapmazsanız bu zam gelmese bundan iyiydi. Sonra bu şirketler de yani vatandaşın ölmesini bekliyor. Harcamalardan büyük pay çıkarıp kendilerini resmen Türkiye Cumhuriyeti'nde soyan bir kuruluş bunlar. Yazık ya. Ben bir tane fabrikanın açıldığını görmedim. Yol, köprü. Ya bir köprü kısa olsun kardeşim. Vatandaşı rahatlatır. Ben mideme bakarım kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Yani sıra tek sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Yani bunlar ücretsiz olsa dahi biraz daha fazlalaştırılmalı.
Böyle düşünüyorum ben de.
Ürünleri ucuza sattığından emin misiniz abi? Ben girdim bir kere, yani böyle Tarım Kredi Kooperatifi diye bir yer vardı. Oraya girdim. Diğer ya BİM A101 çoktan daha pahalıydı. Bir ikincisi <laughs> daha demin de şey yaptık biz, kahvaltıya gidip 300 lira para ödedik. Çok garip bir <laughs> hayat yaşıyoruz.
Onu dedin ki.
Neden yaşıyoruz bilmiyorum. Yaşamasak daha güzel olabilir.
En güzel anları yaşayan son nesil biziz yani. Bizden sonrası artık yaşamayacak bile
Yaşadığımızı düşünüyor musun?
Biraz şanslı olduğumuzu düşünüyoruz biz.
yani.
Gerçekten biraz daha iyi bir devre denk geldik.
Aynen, şu an dünyanın son şansını biz kullanıyoruz yani.
Zamlarla düşüncem işte akşam yatıyoruz, sabah kalkıyoruz zam. Mazot geçen ben bir Yozgat'a gittim geldim. 200 küsür kilometre 730 lira mazot yaktım buradan Eskişehir yolundan depoyu fullledim. Yani bir akrabaya gidemeyeceğim. Bir işte Sıla-i Rahim diyor. Memlekete bir gidip gelmem bana en kötü 1500 lira yakıt yakıyorum hiçbir yere gitmeden. Sadece gidip geri dönmem. En yakın şurada 200 küsür kilometre. Daha ne diyeyim?